Perfection Beats.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bazı oyunlar var. Farming Simulator 19 19. İki kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada ben de açılıyordu arkadaşlar. Burada kocaman bir şekilde error veriyor arkadaşlar. Tam şu ortada. 3D sistem hatası diye arkadaşlar. Hemen onun şeyini göstereceğim. Arkadaşlar aşağıdaki vereceğim linkten girersiniz. Telefondan linklere bakmak isteyenler başlığın üstüne tıklasın, orada açıklama linkleri geliyor. Bilgisayardakiler zaten aşağıya kaydırdım. Arkadaşlar dxcpl bunun şeyini verin. Diyelim oradan hatayı verdi arkadaşlar. Bunu hemen çalıştırıyorsunuz. Edit liste giriyorsunuz. Burayı temizleyelim. Arkadaşlar şurada 3 nokta var. Ona tıklayın. Ve arkadaşlar hangi oyununuz açılmıyor? Ben de Farming Simulator 19 açılmıyor. Denedim. Oldu. Benim diyelim bakayım bir açılmayan bir tane oyunumda yok aslında. Bakayım bir. Kalsın şu böyle bir. Açılmayan bir oyunumda yok arkadaşlar. Bir şöyle oyunlara bir bakayım. Yani arkadaşlar burada hiç şey error veren bir tane oyun yok. Olsaydı deneyecektik arkadaşlar hepimiz. Neyse arkadaşlar burayı temizleyin. 3 noktaya basın. FS17'ye yapalım. Yerel disk. Games'tan mıydı FS17? Yok. Intel program dosyaları x86 yapıyorum. Farming Simulator buradayken arkadaşlar basın. Buradan Farming Simulator 2019'a gelin. Buradan bu şekilde. Böyle yapın arkadaşlar. Ok deyin. Aşağıda Forge Ward var. Buna basın arkadaşlar. Tamam deyin. Ve arkadaşlar oyuna şu şekilde girin arkadaşlar. Sağ tık yapın. Yönetici olarak çalıştır deyin. Arkadaşlar oyunuza girmiş bulunmaktasınız. Bu gerçek %100 denendi, yapıldı. Eğer bilgisayarınız bilmiyorum arkadaşlar artık iyidir. FS 17 19'da kasmaz bir bilgisayarsa çok iyi olur. Benimkisi kasıyordu arkadaşlar. Ben ondan geri sildim. Şöyle şuradan da şunları bir sileceğim arkadaşlar. Lazım olmayan şeyleri silelim. Denerdik arkadaşlar. Çünkü ama bende FS şey yok. FS o 19 yok. Vallahi denerdik de arkadaşlar FS 19'umuz yok. Olsaydı şu Minecraft'ta sil ya. Hoşuma gitmedi. Minecraft oynuyordum arkadaşlar, sileceğim. Among Us'ta kasıyor. F15 dursun dursun. Neyse. Şu arkadaşlar bari birlikte yapalım bunu da ya.
Mod gelmedi mi benim? Karşıdan yüklemelere benim bir tane modum vardı. Allah Allah. Ha bulun. Arkadaşlar şu modda hemen FS 17 yapalım da videoyu bitirelim. My Games, modlar. Şu Bergman mapı sil. Sil. Arkadaşlar istediğiniz videolar varsa yorumlara yazın. Hepinizi yorumlara bekliyorum. İstediğiniz bir video varsa, adı neydi arkadaşlar? İstediğiniz bir video varsa yazın. Ben size çekip atayım arkadaşlar. Mod açılmama sorunumu yazın yapayım. Zaten oyunların para hilesini gösterdim. FS 17 19 neyin arkadaşlar. Yazın arkadaşlar. Yazmanız yeterli bana. Tek. Bir like atıp abone olun arkadaşlar. Bakın. Bakıyorum görüntülemelerim çok fazla, like'larım çok az arkadaşlar. Hadi bir abone olun, bir aboneliğe basın. Bedava arkadaşlar abonelik. Bedava. Bedava basın. Şöyle şu şekilde açacağım arkadaşlar. Alıyor mu almıyor mu diye. Bekleyelim, bu da kullanılır. Başka bir sorunuz, sıkıntınız yoktur inşallah arkadaşlar. Varsa söylemeniz yeterli arkadaşlar. Tek söyleyin yeterli benim için. Tamam mı arkadaşlar? Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ben geliyorum. Bu da yine dursun. Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kaç dakikalık bir video çıktı bilmiyorum. Bakalım bir. Arkadaşlar bir 5 dakikalık video olmuş. Yeterli sizin için. Bir abone olup bir de like'a basın arkadaşlar. Hadi benim bir şöyle 20 abone çıkartalım. 20 aboneye özel çok güzel bir şey gelecek arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bakın bir 6 abonemiz kalmış. 6. Hadi bir 6 abonelik daha atın. Sizi seviyorum arkadaşlar hepinizi. Hadi hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for?